Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Başkan Erdoğan'dan Kılıçdaroğlu'na çağrı. Çıkın açıklayın. Değerli izleyenler, Erdoğan, Akbelen Elektrik Santrali'ne ilişkin kampanyaları ağaç sevgisiyle izah edemeyeceğimiz açıktır. Çevreci görünümlü marjinallere aldırmıyoruz dedi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, özelleştirme sonrası verimi %50'den fazla artan termik santralinin ülke için önemli bir milli değer konumunda olduğunu vurguladı. Son 21 yılda Türkiye toplam 6 milyar 572 milyon fidanı toprakla buluşturarak bu alanda kırılması zor bir rekora imza atmıştır diyen Erdoğan, 2023 sonu için hedeflerinin 30 milyon fidan dikmek olduğunu vurguladı. Biz çevreci görünümlü marjinallere aldırmıyor, sadece işimize bakıyoruz. Ülkemizin kalkınma kervanını yürütmeye odaklanırken maşaları ve sahiplerini ise kendi kinleriyle baş başa bırakıyoruz. Buradan ana muhalefet partisinin başına sesleniyorum. Muğla Belediyesi onların yönetiminde. Çıkın bir de bunların rakamını açıklayın, bir tane ağaç diktik diyemezler. Ama biz AK Parti iktidarı olarak geldiğimiz günden bu yana milyonlar değil milyarları aşan ağaç dikimleri yaptık. Buna rağmen aynı karanlık stratejinin tezahürü taktiklerin bitip tükenmeyeceği anlaşılıyor. Muhalefet görünümlü operasyon aygıtlarının medyada, sosyal medyada kendilerini rahat hissettiklerini, kimi kamusal alanlarda sergiledikleri provokatif söz ve davranışların çoğu bu gayeye matuftur. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.